Sezaryen, güvenli bir tıbbi prosedür olmasına rağmen cerrahi bir yöntem olduğundan dolayı enfeksiyon riski taşır. Hijyen eksikliği, diyabet, yüksek tansiyon ve otoimmün hastalıklar gibi gebelik dönemi rahatsızlıkları bu riski artırabilir. Ancak doğru yara bakımı ve doktor tavsiyelerine uyum enfeksiyon riskini en aza indirebilir. Sezaryen sonrası dikkat edilmesi gerekenler arasında yara ve çevresinin temiz tutulması, doktorun önerdiği ilaçların düzenli kullanılması, dar kıyafetlerden kaçınılması ve ağır kaldırmaktan sakınılması yer alır. Ayrıca öksürme veya hapşırma gibi hareketler sırasında karnınıza destek yapmak iyileşme sürecinde önemlidir. Doğum sonrası annenin vücudundaki değişimleri gözlemlemesi önemlidir. Kesi bölgesinde şişlik, bacaklarda şişme, ateş, kanama veya akıntı, karın ağrısı, idrar problemleri, kötü kokulu vajinal akıntı ve pıhtı çıkışı gibi belirtiler enfeksiyon işareti olabilir. Rahim içi iltihabı, yara yeri enfeksiyonu, idrar yolları enfeksiyonu ve septisemi gibi enfeksiyon türleri sezaryen sonrası karşılaşılabilecek rahatsızlıklardır. Bu enfeksiyonların belirtileri ve tedavileri farklılık gösterir ancak çoğu antibiyotiklerle tedavi edilebilir. Sezaryen sonrası enfeksiyon oluştuğunda tedavi şekli enfeksiyonun nedenine göre değişir. Kesiklerin iyileşmesi 2 ay sürebilir ve bu süreçte doktorunuzun önerilerine uyarak enfeksiyonların iyileşmesi sağlanabilir. Sezaryen sonrası enfeksiyon riskini azaltmak ve oluşabilecek enfeksiyonları tedavi etmek için doktor tavsiyelerine uymak ve vücut değişikliklerini dikkatle izlemek hayati önem taşır. Unutmayın, sağlıklı bir iyileşme süreci için bilinçli olmak ve erken müdahale etmek gerekir.